Arkadaşlar merhaba. Bugün size bir önerim olacak. Bu önerimde jimnastik halkası yoksa tendonlarımızı nasıl kuvvetlendirebiliriz? Şimdi akrobasi hareketlerini rahat bir şekilde yapabilmek için bunca zamandır halkayı tavsiye ettim ve çok işte halka aldı. Elinde halka olmayanlar bir bench sehpası, dumbbell olanların yapabileceği bir egzersiz göstereceğim. Bu egzersizler halkada yapabileceğimiz bu direnç hareketi, tendonlarımızı kuvvetlendirebileceğimiz bir direnç hareketidir bu. Bunu yapacağız. İlla halka olmasına gerek yok. Şimdi buraya uzanıyorum. Dumbbell'ları alacağım. Buraya yattım bu şekilde. Bench sehpamıza yattık. Açıyı bu şekilde ayarladık. Elimize olabildiğince hafif dumbbell ayarlayın. Bu bile ağır gelebilir. Arkadaşlar şimdi kollarımızı uzatacağımız için sakatlanma riskimiz çok fazla. O yüzden ilk önce tendonlarımızı kuvvetlendirebileceğimiz hafif ağırlıklarda gerekirse üç kilo, gerekirse beş kiloya kadar yapabilirsiniz. Bunun bir artistliği yok yani. Artistin bir affı yoktur bu harekette. O yüzden tendonlarımızı kuvvetlendireceğiz ilk önce. Bu, bu duruşlar planche yaptığımızda akrobasi hareketlerinden planche'tır. E, planche hareketimiz vardır. Onun için halkada çalışırız ve güçleniriz. Bu harekette de direnç sağlayabiliriz. Bu iç tutuşu yaptık. Daha sonra sanki bir paralel barda, dips barında yapıyormuş gibi bu açıyla tuttuk. Buradayız. Yaptık. Biraz bekleyip aşağı inebiliriz. Biraz bekleyip aşağı inebiliriz. İstersek bunun açısını iyice düşürüp geldik, yatıyoruz. Açıyı iyice düşürdük. Yerde maltese hareketi yapıyormuş gibi ya da dirseklere, biceps tendonlarına daha fazla yük verebilmek için o açıyla da çalışabiliriz. Sormak istediğiniz bir şey varsa, alternatif duymak istiyorsanız yorum kısmında belirtebilirsiniz.